Herkese merhabalar. Bugün konumuz evimizdeki casuslar. Bundan sadece yedi sekiz yıl önce internetin evimizde muhatap olduğu üç tane önemli eşya var. Telefonlar, laptoplar ve masaüstü bilgisayarlar. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte artık evimizdeki neredeyse bütün elektronik eşyalar internete bağlanır hale gelmiş vaziyette. Televizyonlar, güvenlik kameraları, kedi köpeği mama makineleri, robot süpürgeler, kahve makineleri, kettle'lar hepsi wireless teknolojisiyle internete bağlanabiliyor. Gündemdeki soru ise bu eşyalar hacklenebilir mi? Daha doğrusu evimizde bir casus olabilir mi? Üzülerek söyleyeyim, bu sorular çok da hayali sorular değil. Ve hatta bir adım ileri gidelim. Bu konu önümüzdeki on yılda belki de hayatımızın merkezinde olabilecek bir konu. Çünkü her geçen gün internete bağımlı bir hayata doğru yelken açıyoruz. Aslında bu mevzu İsrail'in uzaktan patlattığı çağrı cihazları yüzünden gündeme gelmiş durumda ama o konuyla bunun hiçbir alakası yok. Orada üretim sırasında İsrail'in çağrı cihazlarının içine özel bir yazılım yüklediği ortaya çıktı. O bambaşka bir kötülük, bambaşka bir çakallık. Bizim konumuz ise evimizdeki eşyaların bize zarar verebilme ihtimali. Ne yazık ki bununla ilgili kötü haber Amerika'dan geldi. Üstelik öyle uydurma kurgu haber falan değil. Bayağı isimler var, yerler belli, ne olduğu belli. Gerçek bir haber. Birleşik Devletler'in Minnesota eyaletinde evinde televizyon seyretmekte olan avukat Daniel Svenson robot süpürgesinden konuşma sesi geldiğini fark etti. Makinenin yanına yaklaşan avukat robot süpürgeden siyahilere yönelik ırkçı küfürler gelince modemi fişten çekerek evin internetini kesti. Durumu polise bildiren Amerikalı avukat konuyla ilgili süpürge şirketine dava açacağını ifade etti. Olaydan kısa bir süre sonra bu sefer Los Angeles'ta benzer bir durum gerçekleşince Amerika Birleşik Devletleri kendi vatandaşlarına internet ağlarını korumaları konusunda bir uyarı yaptı. İkinci olaydaki en vahim nokta ise robot süpürgenin küfürler yağdırırken evdeki köpeği kovalaması oldu. Anlatırken eğlenceli ya da komik gözükse de bu durum aslında hackerların robot süpürgenin kamerasına ulaştığını gösteriyor. Bu aynı zamanda ciddi bir mahremiyet problemi. İnternete bağlı güvenlik kameranızın, robot süpürgenizin, kamerası varsa televizyonunuzun evdeki görüntüyü dışarıya gönderme ihtimali artık ciddi şekilde konuşulur hale geldi. Robot süpürgenin evdeki kedi köpeği kovalaması, küfür etmesi, evdeki görüntüyü dışarıya çıkartması elbette çok can sıkıcı mevzular ama daha kötü ihtimaller de var. İnternete bağlı bir sürü kahve makinesi ve kettle var. Buralara sızan bir hacker evde yangın bile çıkartabilir. Sen de amma abarttın, bu nasıl bir felaket senaryosu demeyin. Çünkü bunlar bütün teknoloji bloglarında ciddi şekilde konuşulan konular. Mevzunun vehametini anlatmak için size bir örnek daha vereyim. Hackerlar Los Angeles'ta bir kumarhaneyi hacklemek için akvaryumun ısı sensörünü kullanıyor. Sıcaklığı ortama göre ayarlayan ısı sensörünün internete bağlı olmasından faydalanan hackerlar bu sayede içeri giriş yapıyor. Bu olay internete bağlı her eşyanın en ufak bir sensörün bile dışarıya açık verebilecek bir kapı Oluşturduğunu gösteren çarpıcı bir örnek. Üstelik veriler üç dört sene içerisinde internete bağlı elektronik eşyaların hayatımızın tam merkezine oturacağını gösteriyor. Konuyla ilgili markalarla toplantı yapan bilişimciler iki bin yirmi yedi yılında tam otuz milyar nesnenin internete bağlanabileceğini söylüyor. Gelecek yıllarda tuvaletten klimaya, fırından buzdolabına kadar bütün eşyaların internete bağlı olma ihtimali bayağı yüksek. Netice itibariyle bu teknolojiden kaçacak halimiz yok. Hepimiz bunları kullanacağız. O yüzden de şimdiden ne yapmak lazım? Bir onu konuşalım. Çünkü bu durum geleceğin belki de en büyük problemlerinden biri olacak gibi gözüküyor. Neticede diş fırçalarının bile hacklenebildiği bir dünyaya artık merhaba diyoruz. Gördüğünüz gibi İsviçre'nin gündeminde üç ay boyunca bu konu vardı. Şimdi evinizdeki eşyaların hacklenmemesi için ya da sizi gizlice izlememeleri için veya Amerika'da yaşandığı gibi kedi ve köpeğinizi kovalamaması için, daha doğrusu özel hayatınızın gizliliği için yapmanız gereken dört beş tane kritik hamle var. Bunlardan bahsedelim. Birinci hamle şifre. otuz yıldır bilgisayar güvenliği alanında değişmeyen tek şey varsa o da zayıf ve kolay tahmin edilen şifreler. O yüzden modem şifrenizden e-mail şifrenize kadar tüm şifrelerinizin zor ve karmaşık olmasına dikkat edin. Doğum tarihi, işte bin dokuz yüz üç, bin dokuz yüz beş, bin dokuz yüz yedi, isminizin baş harfleri falan, bunlardan kaçının. Özellikle wireless modem şifreniz en az sekiz harf olmalı. İçinde büyük harf, küçük harf olmalı ve şifrenizin içinde mutlaka noktalama işareti de olmalı. İkinci önemli nokta ağ isminizi değiştirmeniz. Yani üşenip satın aldığınız şekilde ağ isminizi modemin modeli ve servis sağlayıcı ismi şeklinde bırakmayın. Tabi ağ isminizi adınızı soyadınızla yazmaktan kaçının. Üçüncüsü, modemin kutusunu açtığınızda cihazınıza bir şifre atanmış olduğunu göreceksiniz. Yalnızca birkaç saniye içerisinde herhangi bir modemin yönetici şifresini bulmaya yardım eden siteler var ne yazık ki. Modem yönetici şifrenize sahip biri modem üzerinden tüm ağınızı kontrol edebileceği gibi haberiniz olmadan sizin internetinizi illegal işlerde kullanabilir. O yüzden modemin içindeki yönetici şifresini mutlaka değiştirin. Dördüncü önemli nokta, modem yönetim sayfanızın uzaktan erişime kapalı olduğuna emin olun. Aslında bu birçok modern aygıt için övünülecek bir şeydir. Uzaktan erişim elbette birçok kolaylık da sağlar. Ancak bu bir hacker'ın sizin modeminize girme ihtimalini güçlendiren bir durum. O yüzden bu seçeneği devre dışı bırakmanızı tavsiye ederim. Beşinci önemli nokta ise kendinizi I O T teknolojisine teslim etmeyin. Nedir I O T derseniz, nesnelerin interneti denilen basit bir dille eşyaların arasındaki veri aktarımını sağlayan yazılım demek aslında. Örneğin robot süpürgenizdeki yazılım buna bir örnek. Burada yapmanız gereken şey bu yazılımlarla sunulan paylaşım özelliğine dikkat etmek. Örneğin robot süpürgenizin kamerası varsa bunu kapalı tutmak sizin elinizde. Aynısı güvenlik kameranız için de geçerli. Sadece gerekli olduğunda kamerayı kullanmak, onun dışında o kamerayı kapalı tutmak elbette tedbirlerden bir tanesi. Bu bahsettiğimiz beş madde internet ağınızın hacklenmesini engelleyebilecek kritik önlemler. Bunları yaparsanız hem internetin hayatınızı kolaylaştıran özelliklerinden faydalanabilirsiniz, hem de evinizi dışarıya karşı iyi bir şekilde korumuş olursunuz. Bu anlattıklarım internet ağınızı korumaya yarayan önlemler.
Bir de telefonlarınız için, bilgisayarlarınız için alınması gereken önlemler var. Antivirüs programları, bilmediğiniz linklere tıklamamak, hediye kazandığınız tuzaklarına düşmemek, site adreslerinin kontrolleri vesaire vesaire. Bunları bir başka programda konuşuruz. Tüm bunlara rağmen yüzde bir de olsa yüzde iki de olsa tehlike var mı? Elbette var. Neticede koskoca NASA bile hacklenebiliyor. Ne diyor ünlü siber güvenlik uzmanı Chris Roberts? Hacklenemez denilebilecek bir sistem mevcut değil diyor. Nitekim kendisi de zevk için NASA'yı hackleyenlerden biri. E tabi onlar çok daha profesyonel, çok daha üst düzey hedefleri olan hackerlar. Sana bana bulaşmazlar yani. Ama her şeye rağmen altıncı tavsiyeyi de ben vereyim. Sosyal hayatınızda bir hackerla kavga etmeyin, onu düşman edinmeyin. Videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Kanala abone olursanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere.